Günlük rutinlerimizi asla bozmamak. Ne diyorum? Duygu, düşünce ve davranış psikolojimizin üç temel bileşenidir. Ve bu üç bileşen paralel gitmeye eğilimlidir. Siz bu üçünden bir tanesini istendik yönde harekete geçirdiğiniz zaman diğer ikisi başlangıçta başka istikametlerde bile olsa davranış yönünde adım adım tıpış tıpış mutlaka dönüşür, mutlaka o yönde evrilir. Bu üç bileşenden yönlendirilmeye, istediğimiz istikamete sokmaya en müsait olanı, bunun en kolay olduğu bileşen davranıştır. Davranışımıza istendik yönde bir ivme katacağız. Davranışlarımızı o yönde dönüştüreceğiz. Duygu ve düşünceler de bir süre sonra o yönde evrilecektir. Dolayısıyla arkadaşlar günlük yaşam rutinlerimizi bozmayacağız arkadaşlar. Bu çok önemli. Sıkıntılı günler geçiriyorsanız bu sıkıntılar sizi kabuğunuza çekilmeye, evinize kapanmaya, yaptığınız işleri yapmada sizi zorlamaya başlayacaktır. Buna direnmek, daha önce isteyerek yaptığınız şeyleri bu dönemde istemeyerek de olsa, daha önce yaptığınızda keyif aldığınız şeyleri bu dönemde yaptığınızda keyif almayı beklemeden yapmaya devam etmek. Bir davranış her zaman yapılabilir ama bir davranış her zaman aynı motivasyonla yapılmak zorunda değil. Daha önce isteyerek yaptığımız şeyleri bu dönemde istemeyi beklemeden yapmamız gerektiği için yapmaya devam etmek, istek tuzağına düşmemek. Aksi halde yapamayız, bahanelere sığınırız, istemiyorum, canım istemiyor falan diyerek günlük rutinlerimizi bozmak zorunda kalırız.